Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> İlk defa burada video açtık.
Evet, burası jimnastik yerimiz arkadaşlar.
Çiu. Şöyle hemen gezdireyim.
Arkadaşlar. Şöyle bir yer işte.
Üst katı da var. Böyle ya.
Aynı AVM gibi arkadaşlar.
Aynen.
Bak.
Hemen sizi şöyle bakın koyalım.
Arkadaşlar bakın ben. Tamam. Bakın arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi. İlk önce Duru gösteriyor. Aferin bu arada.
Bir şey daha göstereceğim.
Şimdi bende sıra. Tek el. Ama olmuyor.
Ben de bir şey göstereceğim. Oluyordu.
Dur, benimkisini sen göster çünkü benimkisi uzun ya, benimkisi gözükmüyor. Durun bitti arkadaşlar.
Bekle.
Ben göstereyim ha.
Tamam Ali, yap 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 yap. Hadi.
Arkadaşlar sıra ben.
3 dediğimde başla. Yap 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 yap.
3 kere 5. Yaptım.
<laughs> Tamam, geri geri. Geri geri. Bırak. Ah, oluyordu.
Ya. Oluyordu evet.
Ya niye olmuyor?
Hadi baba. Olur olur.
Ya bir kere.
Bak dur sen ama şöylesin. Ya. Hadi dedim. Hadi ya. Neyse ben de dur.
Ne ne?
Ben şuradan başlayıp şuraya kadar çıktım.
Ha. Ali nereye gidiyorsun? Yok, gel buraya.
Oraya.
Ali şu an tek beni görüyorsunuz. Ali çok abartı oldu sanki. Ali gözükmüyorsun, gel buraya biraz.
Oldu. Oldu.
Dur bekle, ben de deneyeceğim.
Ama hadi. Ama bak şöyle olmamalısın. Bak. Dur bak. Bir çık. Bir çık. Ya dur dur dur. Şöyle bak olmamalı.
Arkadaşlar.
Şöyle olmamalısın.
Şu an sizi arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.